Levent abi buralar perişan, bitti bitti her yer bak boydan boya bütün binalar yıkıldı abi.
Yok, kenardan bakışım
He dur şimdi çekiyorum. Antep Kalesi yıkılmış baksana.
Yardım. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediye karşısında enkaz altındayız.
Kardeşim değilim, enkaz altındayım. Enkaz altındayım değilim.
Kaşımız kanıyor. Arkadaşımızın birinden ses yok. Lütfen bunu duyan yardıma gelsin. Seçkinler sitesi C blok Büyükşehir Belediyesi karşısındayız.
Hakkını helal et.
Ofisteyiz. Lütfen yardım. 3 kişiyiz. Enes Çiftçioğlu, Kadir Hakan Kılıç, ben.
Enkaz altındayım. İyi değilim.
Lütfen yardım.